Ee, bu hafta veri tabanı tasarım aşamalarından bahsedeceğiz. Varlık ilişki modellerinden bahsedeceğiz ve varlık ilişki şema örnekleriyle yolumuza devam edeceğiz. Dediğimiz gibi işin mutfağından başlıyoruz. Nedir ne değildir? Öncelikle e, akış diyagramlarıyla öğreneceğiz. Ardından da artık kodlara girmiş olacağız dönemin ortasına doğru. Öncelikle e, nasıl ki programlama temellerinde bir akış diyagramınız varsa, nasıl ki e, çizimler yapıyorsanız yine aynı şekilde veri tabanının temelinde de akış diyagramları bulunmaktadır. E, haliyle nasıl çalışacağınızı, bir veri tabanını nasıl oluşturacağınızı, aynı zamanda tablolarını, e, tablonun içindeki alanları, veri türleri, bunları nasıl oluşturacağınıza dair sizin öncelikle bir şema hazırlamanız lazım. Öncelikle oturacaksınız, kalem kağıt mı kullanıyorsunuz veya online bir ortamda çizim, e, Visio ekranı mı kullanıyorsunuz? Tamamen sizin e, kullanım rahatlığınıza kalmış bir şey. Ama öncelikle tasarlıyorsunuz. Tabii tasarlamadan önce sizin bir gereksinim analizi yapmanız lazım. Ne için yapacaksınız bunu? Veya bu veri tabanını nerede kullanacaksınız? Öncelikle bu gereksinimi bir sorgulamanız lazım. Ardından e, kavramsal ve mantıksal tasarım geliyor. Dediğim gibi e, öncelikle varlık ilişki modellerinden yola çıkmanız lazım. Birazdan varlık ilişki modelleri nedir bunlardan bahsedeceğim. E, sonrasında normalizasyon yapmanız lazım. Normalizasyon deyince e, aklınıza küçültme gelebilir veya e, daraltma gelebilir. Diyelim ki e, çok geniş çaplı bir e, tablonuz var veya bir veri tabanında sadece bir tablo üzerinde çalışıyorsunuz. E, bunu ne yapmanız lazım? Basitleştirmeniz lazım veya küçültmeniz lazım, daraltmanız lazım. Bütün verileri düzgün bir şekilde kullanabilmeniz içindir. Ee, daha kolay bir şekilde erişim için yapılır bunlar. Detaylarına ineceğiz. Ee, sonrasında veri tabanı uyarlaması. Tüm siz e, gereksinimi oluşturdunuz, e, kavramsal ve mantıksal tasarımlarınızı oluşturdunuz. Ardından kalktınız, normalizasyon kurallarını uyguladınız ve en sonunda artık ne yapacaksınız? İşi uygulamaya dökeceksiniz. Uyguladıktan sonra da e, eğer ki bir arayüzünüz varsa, arayüzden kasıtım işte e, kullandığınız bir otomasyonunuz varsa onun da bağlantısını yapacaksınız ve ardından da arasındaki iletişimi sağlamış olacaksınız. E, mantıksal e, şema ve fiziksel şema diye bir e, veri tabanı şemalarını görüyorsunuz ekranda. E, bizim aslında mantıksal şemadan kastımız bizim kendi veri tabanımızı oluştururken nelere ihtiyaç duyduğumuzu ve bu ihtiyaçların nelerin karşıladığını görmüş oluyorsunuz. E, karşınızda ne var? İşte alt şema e, A ve alt şema B gibi ve bunlar çoklaştırılabilir de. E, diyelim ki bunlar tablolar ve tablolar içerisindeki veriler.
Ve ardından da nedir? Hani az önce dedim ya, bir arayüzünüz vardır. Bir veya birden fazla arayüzünüz vardır. Ve tüm bu arayüzlerin e, bir e, altyapıda toplanabilmesi için nedir? Sizin bir e, çatı kurmanız gerekiyor veri tabanında. Yani sizin oluşturduğunuz veri tabanıyla e, kullanıcıların iletişimde kalabilmeleri için e, bu çatıyı sağlam bir şekilde kurmanız gerekiyor. Fiziksel şema tarafında da e, sadece gördüğünüz gibi fiziksel veri tabanlarına ait görseller bulunmakta. Şimdi varlık ilişki modeli dedik. Hani e, programlama temellerinde e, sizin akış diyagramlarınız vardı demiştik. Benzer şekilde akış diyagramlarında kullanılan görseller de bizim burada karşımıza çıkacak. Nedir işte dikdörtgen, e, oval, ovalin içerisinde işte e, bir çizgi veya bir baklava dilimi gibi nitelendirebilirsiniz. Tamamen sizin bakış açınızda kalmış bir şey. Ee, peki bunları biz nerede kullanacağız? Nasıl yapabiliriz? Bunlara bir bakalım. Ee, her şeyden önce varlık ilişki modeli, evet Türkçesinde böyle, İngilizcesinde veya e, sizin iş başvurularınızda sık sık e, sorulan bir e, terimdir. Entity Relationship Model. Bunun ne olduğuna da bir bakalım. Tanımının ne olduğuna da bir bakalım. Nedir? Kavramsal tasarım aşamasında veri tabanında tutulacak verilerin daha üst seviyede gösterilmesi için kullanılır. Bu aşamada kullanılan model E R, yani E R diyagramları da denilir veya Entity Relationship diyagramları da denir veya varlık ilişki modeli de denir. Bakın burada ne demişiz? Kavramsal tasarım aşamasında. Hemen dönüyorum benim en baştaki e, akış diyagramıma. Ne vardı? Kavramsal tasarım aşaması benim gereksinimlerimden sonra oluşturulan e, bir tasarım aşaması vardı. Demek burada ne yapmam lazım? Benim varlıklarım nelerdir? Bunların özellikleri, öz nitelikleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi varlık derken e, benim veri tabanımda varlıkları tablolar e, tanımlayacak, tablolar gösterecek. Nitelikten kastımız da bizim sütunlarımız olacak. Yani her bir özelliğimiz olacak tablolarımızdaki. Bir de işin içine anahtar nitelik giriyor ki kaldı ki şurada üçüncü şeklimizde olan hani e, çizgili oval işaretinde. Bu da anahtar nitelikte bizim e, bir niteliğin değeri her bir varlık için farklıysa şema içerisinde niteliğin altı çizili olarak gösterilir demişiz. Yani bizim nedir? E, her bir tabloda birincil anahtar diye bahsedeceğimiz bir terim olacak. Bu birincil anahtar teriminin karşılığı burada karşımıza gelecek. Nedir? Ee, mesela bir insanın e, farklılığını nereden anlayabilirsiniz? Par- parmak izinden anlayabilirsiniz mesela. Parmak izini ne diyebilirim? Anahtar nitelik diyebilirim. Veya bir kişinin T C kimlik numarası e, tekildir. E, sendeki T C kimlik numarası başkasında yoktur. Nedir? Bunu anahtar nitelik olarak görebilirim. Veya bir bilgisayarın M A C adresi tekildir. E, başka bir bilgisayarda kullanamazsın. Nedir? Bunu da anahtar nitelik olarak e, tanımlayabiliriz. Görselimize bakacak olursak. Şimdi varlık için tablodan bahsettik. E, nitelik için sütundan bahsettik. Bir de e, altı çizili olanları da anahtar nitelik demiştik. Şimdi bunları birleştirecek olursam ben bu görselde ne var karşımda? E, bir personel tablom bulunmakta. Gördüğünüz gibi. Şimdi personelle ilgili işlemler yapacağım. Ee, bir şirketteki personellerin sicil numaraları nedir? Veya I D'leri de diyebilirim şurada gördüğünüz gibi. Nedir? Tekildir. Tekilse ben bunu e, nitelik olarak gösterirken ne yapmış olacağım? Anahtar nitelik olduğunu altı çizili bir şekilde göstererek ifade etmiş olacağım. Diğer niteliklerime bakayım. E, ad, görev, maaş gibi niteliklerim de bulunmakta. O zaman bu tüm bu kümeye ben nasıl bir isim verebilirim? Personel varlık kümesi diye adlandırabilirim. Peki şimdi e, varlık ilişki modeli dedik. Evet, varlıklardan bahsettik. Bir varlığın nasıl oluştuğundan, işte varlığın bir tablo olduğundan, varlığın her bir özelliğinin sütununun bir nitelik olduğundan ve niteliklerinde ayırt edici, ayırt edici özellikleri olanlarından bahsettik anahtar nitelik olaraktan. Şimdi ilişki olayına gelelim. Nedir bu ilişkiler? Sizin varlıklarınız arasındaki ilişkiler. Yani varlık neydi? Tablolar. Tablolarınız arasındaki ilişkilerden bahsedeceğiz. Şimdi az önceki gördüğünüz görselde e, bir varlık kümesi vardı. Evet, ama bu sadece bir tablo için vardı. Şimdi işin içine diyelim ki evet personel tablom var, personelle ilgili bir varlığım var. Diyelim ki e, şirketle ilgili bir veri tabanı tutmaya devam edeceğim. E, sadece personel olmayacak bunun içerisinde neler olabilir? E, departman olabilir veya işte eğer stok, stokluk bir durumu varsa o şirketin stokla ilgili bir e, tablosu olabilir, yani varlığı olabilir. Veya atıyorum demirbaşlarla ilgili e, bir tablosu olabilir. Şimdi e, en ilişkiden bahsedeceksem en iyi örnek bu şirket içerisindeki ilişkiden en iyi örnek ne verebilirim? Personel ve departman. Hangi personelin hangi departmanda çalıştığını ne yapabilirim? Tablolar arasındaki ilişkilerle gösterebilirim. Bunu da nasıl yapabilirim? Şimdi karşınızda gördüğünüz e, görselde ne var? Bir e, sol tarafta bir personel kümesi var. Bir de sağ tarafta departman kümesi bulunmakta. Şimdi personel kümemde varlık olarak, e, nitelik olarak nelerim vardı? İşte sicil numarası diyebilirim. E, isim, kazanç gibi seçeneklerim var. Bakın burada bir tane daha ok işaretiyle bir değer daha çıkarılmış, bir nitelik daha çıkarılmış. Nedir? Çalışan diye. Evet, personel çalışandır. Tamam, bu cepte. Geliyorum sağ taraftaki kümeme. Departman kümemde neler var nitelik olarak? Departman numarası diyebilirim. Departmanın adı diyebilirim. Departmanın bütçesi diyebilirim. Yine aynı şekilde bu departmanda neler olabilir? Ee, benim her zaman işime yarayacak olan çalışanlarım olacak. Demek ki geliyorum şuradaki seçeneklerime, daha doğrusu şekillerime. Dördüncü şeklim neydi? Baklava dilimi olan bağla, bağlantı, bağıntıydı. Hemen geliyorum. Ben bu iki tablo arasındaki bağlantıyı, ben bu iki tablo arasındaki ilişkiyi ne yapabilirim? Çalışan diyerekten e, bir seçenek sunabilirim. Çalışan diye bir e, sütun olarak belirleyebilirim tablolarım arasında. Peki e, bundan da başka seçenekler veya başka nitelikler oluşturabilir miyim? Oluşturabilirim. Mesela çalışan işte den beri. Bunu çalışan ne zamandan beri çalışıyor? İşte hangi işe giriş tarihi, işte e, kaç zamandır çalışıyor? İşte başka çalışanla ilgili neler olabilir? Puantaj durumu olabilir gibi birçok seçenek ortaya çıkabiliyor. Şimdi e, işin içine evet ilişkiler var. Tablolar arasında ilişkilerimiz bulunmakta. İşin içine ne giriyor biliyor musunuz? Birden bire bir ilişki mi? Birden çoka mı? Çoktan bire mi? Yoksa çoktan çoka mı ilişkiler giriyor? Yani ilişkilerinde maalesef bir boyutu bulunmakta. Şimdi e, ekrandaki örneğe bir bakalım. Personel ve departman. Bir departmanda birden fazla personel bulunur mu? Bulunur. O zaman e, departmandan personele doğru ben birden çoka doğru bir seçenek sunabilir miyim ilişki olarak? Sunabilirim. Peki bir personel birden fazla departmanda çalışabilir mi? Çok nadir de olsa olabilir. Veya bir personel sadece bir departmanda çalışabilir mi? Evet, çalışabilir. O zaman ne diyeceğim? Soldan sağa giden bir yönde de birebir bir ilişki bulunmakta tablolar arasında diyebilirim.
Peki birebir ilişkiden bahsedelim. Ee, şimdi görseller üzerinden yine gidelim birebir ilişkide. Neler var? Ee, küme yapısından bahsedecek olursak A kümesi, B kümesi şeklinde. Nedir? İşte A kümesindeki A bir elemanı B kümesindeki B bir elemanı ile eşleşilmektedir. Buna e, hemen yan tarafta bir örnek verilmiş. E, birebir ilişkide mesela e, sık verilebilecek örneklerde evlilikten bahsedilebilir. Bir erkek bir kadınla bir kere evlenebilir gibi, yani birden fazla evlilik olmadığı gibi. Veya bir kadının bir erkekle evliliği bir kere olabilir şeklinde bir seçenek verilmiş. Aynı zamanda aşağıdaki görseli de inceleyecek olursak ne var? İki tane tablo bulunmakta değil mi? Basit şekilde iki tane, farz edin ki işte Excel'de veya Word'de bir tablo yapıyorsunuz. Basit şekilde yapılmış iki tane tablonuz bulunmakta. İlk tabloda neler var? Müşteri adı ve müşteri numarası. İkinci tabloda da hesaplar ve bakiye bilgilerinin bulunduğu e, bir tablo bulunmakta. Şimdi e, ok işaretlerini takip et, takip edecek olursanız Ayşe isimli bir müşterimiz, yüz bir numaralı Ayşe isimli müşterimiz ne yapmış? Ee, bir tane hesap numarası bulunmakta ve o hesap numarasında da işte iki bin beş yüz lira bulunmakta. Yine aynı şekilde iki yüz üç numaralı Mehmet'in yine tek bir hesabı bulunmakta. Yine aynı şekilde Derya ve Selin'in de birer hesabı bulunmakta. Tamamen bu iki tablo arasında birebir ilişki bulunmakta. Ha, eğer Ayşe'den e, bir yerine iki üç tane ok çıkmış olsaydı, yani iki üç tane hesap numarasını göstermiş olsaydı, bu iki tablo arasında birebir ilişkiden ziyade birden çoka ilişki bulunmuş olacaktı. Ee, yine örneklere devam edecek olursak, e, yukarıda yine E R diyagramında nasıl gösteriliyor ilişkiler onu göstermiş. Yani e, Entity Relationship diyagramında nasıl gösteriliyor onu göstermiş. İki tane varlık modelimiz var ve iki varlık modeli arasındaki tek bir ilişki örneği bulunmakta, tek bir bağıntı bulunmakta ve onların üzerinde de şu şekilde bir, bir şeklinde yazılmış. Yazım stili bu şekilde oluyor. Yani bir yazılı sınavında veya bir staj başvurusunda yazılı sınavınız olursa, iş başvurusunda yazılı bir sınavınız olursa size sorarlarsa bu şemayı çizmeniz size yeterli olacaktır soru çözümü aşamasında. Hemen devam edelim. Ee, buna en iyi örnek olaraktan bölüm yönetici diye bir örnek vermişiz. Ee, bir bölümün bir yöneticisi vardır ve bir personelin de bir yöneticisi vardır şeklinde ne yapmış? Bize bir örnek vermiş. Ee, bakın yine sol tarafta personel e, kümesi bulunurken sağ tarafta da bölümle ilgili bir küme bulunmuş. Ve bunların e, Türkçe meali diyebilirim. <laughs> Hemen aşağıda neleri var? E, personel kümesinin, personel varlığının ismini yazdıktan sonra parantez içerisinde bakın alanlarını, yani niteliklerini yazmışım. Personel I D, ad, soyad, adres, maaş, bölüm I D şeklinde. Ve bu tablonun ayırt edici özelliği, yani anahtar niteliğini ne yapmışım? Altı çizili bir şekilde göstermişim. Bu da e, bu kümelerin nasıl diyeyim metinsel haline çevrilmiş olarak düşünebilirsiniz. Ardından bölümle ilgili de e, açıklamayı ne yapmış? E, bölüm varlık ismini yazdıktan sonra parantez içerisinde nitelikler, niteliklerini yazmış. Anahtar niteliği içinde altı çizili bir şekilde belirtilmesini sağlamış. Ee, ne demiştik? Personel ve bölüm arasında birebir bir ilişki bulunmakta. Her bir bölümde bir bölümde bir personel bulunduğu gibi veya bir bölüme bir personel bağlı olduğu gibi bir personel de bir bölüme bağlı olabilir şeklinde düşünülebilir. Tabii bunun birden çoka şekli de düşünülebilir. Bir personel birden fazla bölüme de bağlı olabilir nadir durumlarda. Bir bölümde birden fazla personel de olabilir. Şimdi aynı dediğimiz bu olaya geldik. Birden çoka ilişki. E, kümede de gördüğünüz gibi A bir elemanı ne yapmış? B bir, B iki ve B n'inci elemanıyla ilişkilendirilmiş. E, buna en iyi örneklerimizden birisi de e, bir öğrencinin hangi bölümde okuduğuna dair bir bilgi. Bir öğrenci bir bölümde okuyabilir. Tabii nadir durumlar haricinde. E, bir bölümde birden fazla öğrenci okuyabilir. O zaman e, aradaki bağlantı ilişki modelinde öğrencinin okuma durumu söz konusuysa ne yapıyoruz? Birden çoka bir ilişki var diyoruz. <clears throat> Aşağıdaki tabloda da hemen e, bir öğretmen tablosu bulunmakta. Bir de e, öğretmenlerin girdiği derslerle ilgili bir tablo bulunmakta. Nedir? Ne görüyoruz? Ayşe isimli öğretmenimiz ne yapmış? Matematik ve geometri derslerini e, alırken Derya isimli hocamız da ne yapmış? Bilgisayar programlama ve ofis programları dersini almış gözükmekte. Ee, yine birden çoka ilişkiyi e, gösterirken bakın az önceki e, görselde ne vardı? Birebir ilişkide bir ve bir yazıyordu. Burada da e, sonsuz işareti kullanılmaktadır. Birden çoka hangi yönde ise çok olan kısma doğru bir ok işareti gösterilmektedir. Aynı zamanda şu ok işaretlerinin yönlerine de dikkat edeceğiz tabii. Nedir?
Hani birebir ilişki varken her iki tarafı da ok işareti gösterirken birden çoka hangi yöne doğru gidiyorsa onun yönüne doğru ok işaretini belirtmemiz gerekiyor. Yine burada e, örnek verecek olursak bir bölümde yapılan projelerden bahsedilebilir. Yine bir bölümde çalışan personellerden bahsedebiliriz. Bakın burada da bahsetmiştim. Mesela bir bölümde bir personel olabileceği gibi bir bölümde birden fazla personel de olabilir gibi örneğimizi çeşitlendirebiliyoruz. Evet, şimdi e, çoktan bire ilişki bulunmakta. Birden çok olduğu gibi yine çoktan bire olacak şekilde nasıl bir e, yine örnek verilebilir? Müdür ve çalışanlar arasında bir ilişki kurulabilir. E, bir müdürün birden fazla çalışanı olduğu gibi. Hani gösterim yönü nasıl olacak peki? İki varlık arasında hani çoktan e, işareti, yani e, sonsuz işaretinden nedir? Teke doğru gidecek şekilde ok işaretini verebilirsiniz. E, yukarıdaki örneğe bakalım. Mesela bir derse birden fazla öğrenci girebiliyor. Nedir mesela? Matematik dersi ne Ayşe girebiliyor, geometriye Ayşe girebiliyor veya Ayşe hem matematik hem geometri dersini alabiliyor gibi. Nedir? Bu aralarında bir e, birden çoka çoktan bire ilişki modeli bulunmakta. Yine en sonuncu modelimiz olaraktan da çoktan çoka bir ilişki modeli bulunmakta. Bir öğrenci birden fazla ders alabildiği gibi bir dersi birden fazla öğrenci de alabilir gibi bir gösterim yöntemi bulunmakta. Yine bunun da görs-, e, görsel hali nedir? İki tane sonsuz işareti ve ok işaretlerinin uçları bulunmamakta. Çünkü hani aralarında bir, e, sürekli alışveriş bulunmakta. Peki alttaki görseli inceleyelim. Ne var görselde? Ee, sol tarafta filmle ilgili bir varlık kümesi bulunmaktayken sağ tarafta da bir sinema ile ilgili bir varlık kümesi bulunmakta. Ee, peki e, nasıl bunu yorumlayabiliriz? Hemen içeriğine bakmadan. Ee, bir film birden fazla sinemada oynayabildiği gibi bir sinemada birden fazla film de oynayabilir şeklinde e, bunu yorumlayabiliriz. Bunu çoktan çoka bir ilişki modeli sunabiliriz. Arasındaki ortak bağıntı da nedir? Yani ortak ilişki modeli de nedir? Bir filmin e, bir sinemada oynaması, nasıl oynaması? İşte saati bellidir, tarihi bellidir, salonu bellidir gibi şeklinde seçenekler bulunmakta. Ee, yine örnekler bulunmakta ekranımızda. Nedir? Birebir örnek verilecek olursak bir otomobil bir kişiye tahsis, tahsis edilebildiği gibi bir çalışan bir çalışana tahsis edilebildiği gibi bir çalışan da bir otomobile tahsis edilebilir. Ee, bir öğrenci e, bir yurtta bulunabildiği gibi bir yurtta bir sürü öğrenci de bulunabilir. Ee, yine bir öğrenci bir öğrenci kulübüne kayıtlı olabileceği gibi bir kulüpte de bir sürü öğrenci olabilir veya bir öğrenci birden fazla öğrenci kulübüne e, üye olabileceği gibi birden fazla kulüpte de birden fazla öğrenci e, üyeliği bulunabilir. E, son olarak da elimizde bir iki birkaç tane örnek var. Hemen hızlıca onlara da bakalım. Daha da bu konuyu oturtmuş oluruz. E, nedir? Karşımızda üç tane şema bulunmakta. Kitap, yazar ve yayın evi şemaları, e, varlık modelleri. Nedir? Bakın arada e, neleri gösteriyor? Bana ilişki modellerini gösteriyor. So, e, sonsuz işareti ve bir rakamıyla. Peki bunlarda neler var? Kitap varlık şemasında neler var nitelik olaraktan? I S B N numarası, başlık, yayın evi I D ve fiyat gibi e, değerler bulunmakta. Ve benim nitelik, e, anahtar niteliğim nedir? I S B N numarasıdır. E, yazar varlık şemama bakacak olursam yazar I D, yazar adı, yazar soyadı, yazar telefon numarası bulunmakta. Bir de yayın evi e, varlık şemam var. Yayın evi varlık şemamda da ne var? Yayın evi I D, yayın evinin adı ve yayın evinin telefon numarası bulunmakta. Peki aralarında nasıl bir ilişki modeli olabilir? Bir yayın evinden birden fazla kitap yayınlanabileceği gibi bir kitap birden fazla yayın evinden de basılabilir. Nadir durumlarda bile olsa. Ee, bir kitap birden fazla yazarı olabilir. Bir yazarın birden fazla yine kitabı olabilir gibi bunları ne yapabiliriz? Ee, çoğaltabiliriz. Peki nedir? Ee, bir yurtta birden fazla öğrenci olabildiği gibi öğrenciler bir, e, birden fazla yurtta kalabilir mi? Kalamazlar. Sadece bir yurda e, ilişkilendirilmiştir. İlişki örneği de nedir? Öğrenci yurt arasındaki kirası e, niteliğine bakılabilir. Bir diğeri personelle ilgili sadece bir e, model verilmiş. Personelin adresle ilgili tüm bilgilerini farklı bir e, modelde ilişkilendirilmiş. Tabii e, yaşı ve doğum tarihi gibi bilgiler de verilebilir. Yine bir müşterinin bir tane hesabı bulunmaktadır. Bir hesapta bir müşteriye ilişkilendirilmiştir yukarıdaki şekilde. Hemen aşağıdaki şekle bakacak olursam bir müşteri birden fazla arabası arabaya sahip olabileceği gibi bir araba birden fazla müşteriye de e, yönlendirilebilir. Veya bunu hani e, otomobil satış yeri olarak düşünürseniz bir müşteri birden fazla otomobile bakabileceği gibi, inceleyebileceği gibi bir otomobile e, birden fazla müşteri de ilgilendirebilir. Son örneğime de bakacak olursam e, yine ne diyebilirim? Takım oyuncu ilişkisine bakılabilir. E, bir takımda birden fazla oyuncu olabileceği gibi bir oyuncu sadece bir takıma da e, bir takımda oynuyor da olabilir şeklinde e, özetlenmesi yapılabilir. Evet, bu hafta varlık ilişki modellerinden bahsettik. Haftaya yeni konuda görüşmek üzere.